Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi evliyallah. Faslun. Es-sivaku mustahabbun fi kulli halin. Sivak her halükarda sünnettir. Çünkü neticede sivak arkadaşlar bir ağız temizliğidir. Ve hakikaten ağzı da çok güzel temizliyor sivak. Yani dolayısıyla bazılarının vay efendim sivak Arap kültürüdür. Yani bizim içimize sokmuşlar ki geçen gün öyle birisi söylüyordu. Bunlar asla bunların bir şey yok. Bir doğru tarafı yok. Tamamen sivak Allah Celle Celaluhu'nun tabi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e onun vahyettiği, yani vahiy gayri metlu şeklinde Resulullah'ın sünneti olarak içimizde duruyor. Ve çok bir faydalı, çok hikmetli bir sünnettir. Ve misvak demek ağız temizliği, diş temizliği demektir. Yani bu basit bir şeydir. Hatta İslam'ın Allah'ın emri olduğunun delillerinden de birisi de budur. Çünkü o toplumda bu tür ağız temizliği ne arardı? Ama bugün bu kadar her köşe başında diş macunu, fırça olduğu halde insanların belki önemli bir kısmı dişlerini fırçalamıyorlar. 1400 sene öncesini düşündüğümüzde buna kadar bu misvakın meşru kılınması ne kadar anlamlı olduğunu anlamak mümkündür. Evet. Yani misvak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çok tekidle üzerinde durduğu bir sünnettir ve o sünnet bizim için de geçerlidir. Es-sivaku müstehabbun fi kulli hal. Her halükarda sivak sünnettir. İlla ba'de zevali lis-saim. Ancak öğleden sonra, daha doğrusu zevaldan sonra. Zeval dediğimiz yani güneş göğün ortasından batıya doğru azıcık meyledince ki öğle vakti giriyor. Öğle vakti girdikten sonra oruçlu bir kimse misvak kullanmaması gerekir. Mekruhtur. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لَخَلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللّٰهِ مِنَ الْمِسْكِ اَوْ كَمَا قَالَ. Yani oruçlunun ağız kokusu, malum insan acıkınca, midesi boşalınca, efendime söyleyeyim, ağızdan böyle hoş olmayan koku geliyor. İşte öğleden sonra bu genelde daha belirgince çıkıyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruçlunun o hoş olmayan ağız kokusu Allah katında miskten daha kıymetli. Bu ne demektir? Dolayısıyla o kokuyu gidermemiz uygun değildir demektir. Bundan dolayı öğleden sonra, yani öğle girdikten sonra oruçlu birisinin misvak, fırça vesaire kullanması, yani ağız kokusunu giderici bir şey kullanması mekruhtur. Ve huve, bu misvak fi selâseti mevâdi'a, üç yerde eşeddu istihbaben, çok daha fazla müstehaptır. Bir, inde tegayyürül femi min ezmin ve gayrihi. Ağız değişince, yani ağzın kokusu değişince, ister o değişim, evet, ister o değişim min ezmin, ister ezimden olsun, yani ağzın uygun olmayan kokusundan olsun, ister suskunluktan olsun. Yani ezim kelimesinin manasıyla ilgili farklı görüşler var. Kimisi ezim uzun süre konuşmamak veya yemek yememek. Yani hulasa mesele şu: ağız kokusu değişince ister uzun süre suskunluktan olsun, ister yemek yememekten olsun, ağız kokusu değişince ve kişi oruçlu değilse o zaman misvak kullanması çok müstehaptır. Çünkü İslamiyet toplum dinidir, insanlık dinidir. Dolayısıyla ağız kokusu uygun olmayan birisi başkasının yanına gittiğinde o insanları rahatsız eder. Buna da insanın hakkı yok. Ki biliyorsunuz insanları rahatsız etmeme noktasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar sıkı emirlerin olduğunu biliyoruz.
Mesela men ekele hâzeynil habîseyni felâ yakrabanne musallâna. Kim bu iki pis kokuluyu, yani soğan ile sarımsağı, kim bunları yerse o bizim namazgahlarımıza, yani topluca namaz kıldığımız yerlerimize yaklaşmasın. Yani için insanları rahatsız etmemek için. Ve indel kıyami minen nevmi, ve uykudan uyanınca da yine misvak kullanmak çok ekit bir sünnettir. Ve indel kıyami ile salati, ve namaza kalkınca da misvak kullanmak çok sünnettir. Sivaku, sivak kelimesi sünnetun mutlaka, mutlak bir surette sünnettir. Li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Resul-i Ekrem es-sivaku matharatun lil femmi mardatun lirrabbi. Sivak ağzı temizliyor ve Allah'ı da razı ediyor. Ve huve hadisun sahihun, bu sahih bir hadistir. Ravahu İbn Huzeyme ve İbn Hibban vel Beyhaki ve Nesai bi isnadın sahih. Bu dört hadis alimi bunu sahih bir hadisle senetle rivayet etmişler. Ve zekerehu'l Buhari ta'likan bi sigatil cezmi. Buhari bunu ta'lik suretinde ama cezm sigası kullanarak, ta'lik dediğimiz arkadaşlar senedin ortadan kaldırılması ve ravinin direkt Resulullah şöyle buyurdu demesine ta'lik diyoruz. İşte diyor Buhari bu hadisi muallak olarak, yani senedine yer vermeyerek zikretmiş ama cezm suretuyla, yani Resulullah buyurmuş demiş. Ve ta'likatuhu bi sigatil cezmi sahihatun. İmam Buhari'nin, yani normalde talik hadisin zayıf olmasının bir göstergesi kabul ediliyor. Çünkü hadisin senedi yoksa biz hadisi nasıl bileceğiz sıhhatini? Onun için talik dofun sebeplerindendir. Ama diyor İmam Buhari'nin kesinlik sigasını kullanarak yer verdiği muallak hadisleri sahih kabul edilir.
Ve matharatun bi fethil mimi mathara ve kesriha mithara hiye kullu ina'en yutatahharu bihi. Onunla temizlik yapılan her kap. Feşubbihes sivaku bizalike, sivak buna benzetilmiş. لِأَنَّهُ يُطَهِّرُ الْفَمَ, çünkü misvak ağzı temizliyor. Bir de aklıma şu da geldi doğrusu, yani matharanın masların mübalağası olması, masların mübalağası olma ihtimali de var yani. Çünkü masların mübalağası geliyor. Evet. Peki. Ve hel yukrahu lis-saimi ba'de zevali. Öğleden sonra misvak oruçlu için mekruh müdür değil midir? İhtilaflıdır. Fihi hilaf, ihtilaflıdır. Li er-raci'u fi'r-Rafi'i ve'r-Ravda. İmam Rafi'nin kitabında racih olan görüş ve İmam Nevevi'nin Ravdatut Talibin'inde racih olan görüş şudur. Ennehu yukrahu. Oruçlu için öğle vakti girdikten sonra mekruhtur. Lekavli sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Resulullah lehulufu femis saimi, oruçlunun ağız kokusu, o değişmiş ağız kokusu atyebu indallahi min rihil miski. Allah katında mis kokusundan daha makbul görülüyor. Yani hadisin manası şu. Tabi Allah Celle Celaluhu için koku moku yok. Yani sizin nezdinizde bir misk güzel koku verme noktasında ne kadar önemliyse, kıymetliyse Allah nezdindeki o oruçlunun değişmiş ağız kokusu da öyle kıymetlidir. Ravahul Buhari, hadisi İmam Buhari rivayet etmiş. Ve fi rivayeti Müslim yevmel kıyameti. Yani atyebu indallahi yevmel kıyameti rivayet. Orada yevmel kıyame ifadesi Müslim'in rivayetinde var. Vel hulufu bi dammil khâ'i vel lâmi. Huluf huve tegayyür, değişim demek. Ve hussa bima ba'de zevali, niçin? Öğleden, zevalden sonra demiş. لأنّ تغيُّرَ الْفَمِ بِسَبَبِ الصَّوْمِ حِينَئِذٍ يَظْهَرُ.
Çünkü ağzın kokusunun oruç sebebiyle değişmesi zevaldan sonra ortaya çıkıyor. Bundan dolayı buyurmuş. Öğleye kadar fazla hissedilmiyor. فَلَوْ تَغَيَّرَ فَمُهُ بَعْدَ الزَّوَالِ بِسَبَبٍ آخَرٍ. Eğer onun ağız kokusu öğleden, zevaldan sonra başka bir sebeple, oruçla değil, başka bir sebeple değişse, mesela kenevmin uykuyla, ev gayri veya başka bir şeyle ve festâke li ecli zâlike. Onun için yani uyku nedeniyle ağzı değişti diye misvak kullansa la yukrahu. Mekruh olmaz. Bu da ilginç bir görüş. Ve bir kavle göre la yukrahul istiyaku mutlaka. Yani mutlak surette, yani ister oruçlu için yani ister zevalden önce olsun, ister zevalden sonra olsun, ister ağzı uyku sebebiyle değişsin, ister başka oruç sebebiyle değişsin, misvak kullanmak hiç mekruh değildir. Ve bihi kâlel e'immetü selâse. Üç imam, yani Hanbeli, Maliki, Hanefi. Böyle demiş yani öğleden sonra da misvak kullanabilir. Ve raccahu Nevevi fi Şerhil Mühezzeb. İmam Nevevi Mecmu' adlı kitabında, fıkıh kitabında ki Mecmu' Mühezzeb'in şerhidir. Bu görüşü tercih etmiş. Yani mutlak surette sivakın, misvakın mekruh olmaması. Oruçlu olsun olmasın. Ve kâle Kadı Hüseyin, Kadı Hüseyin rahimehullah yukrehu fil fardı dûnen nefli. Farzda oruçlu iken misvakı kullanmak mekruhtur. Dûnen nefli, nafile mekruh değil. Ha niçin? Havfun minel riyâi. Yani nafilede <clears throat> nafilede farzda mekruhtur. O demiş farzda mekruhtur. Çünkü herkes oruç tutuyor. Ama farz oruçta. Ama nafile oruçta mekruh değildir. Çünkü öğleden sonra özellikle Özellikle bir kimse misvak kullandığı biliniyorsa ki müminler öyleydi yani. Bizim mesela yetiştiğimiz dönemde de insanlar misvak kullanmayı çok önemsiyorlar. Dolayısıyla bir insan öğleden sonra misvak kullanmayınca oruçlu olduğu anlaşılır. Ve bu da riyaya sebebiyet verebilir. Ondan dolayı Kadı Hüseyin demiş, farz oruçlarında kullanmak, misvak kullanmak mekruhtur. Çünkü herkes farz orucunda riya olmaz. Herkes mecbur tutacak. Ama nafilelerde mekruh değil. Ve kavlul musannifi lis-saimi, musannifin lis-saimi demesinden maksat yu'khadu minhu, ondan anlaşılır ki ennel kerahete tezulu bi gurubi şemsi. Yani o misvakın kullanım mekruhluğu güneşin batmasıyla bitiyor, kalkıyor yani. Ve hâzâ huvel asah. Asah olan da Mühezzeb şerhinde böyle. Ve kîl, bir kavle göre tebkal kerahetu ilel fıtri. Yani güneş batsa bile adam henüz iftarını açmamış çünkü fırsatı olmamış. O esnada misvak kullanımı mekruh mu değil midir? İşte bu kıyle göre iftarını açıncaya kadar mekruhluk devam eder. Ama kıylenin mukabeli yani mu'temed olan görüşe göre günden sonra yani oruç zamanı bittikten sonra kerahet zamanı da bitiyor. Artık yani iftarını açmamışsa bile ne yapabiliyor? Misvak kullanabiliyor. Evet. İzninizle burada duralım arkadaşlar. Evet. Sümme sivak orada duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.